Geçmiş olsun. Tiroid iyileşmem var dediniz.
Teşekkür ederim.
Ne oldu?
Evet. 10 yaşındaki oğlumu doğurduğum zaman ben rahatsızlık başladı. İlk önce adet kanamam kesilmedi. Çok rahatsızdım. Dedi ki doktor, senin dedi adet kanaman hani doğumla alakalı değil, tiroid bezlerin iltihaplanmış, artık görevini yapamıyor. Ben 10 senedir bu ilacı kullanıyordum. Bu tiroidi de annemin yüzünden yaşadım. Şöyle sürekli kavga. Mesela bakmama rağmen eşimle başa baş bir kafeteryaya bir yere gideceğiz baş başa. Ben hastayım, beni bu halimde bıraktın. Hasta da değil. Annem bana desek işte sen şurada haksızsın, sen şurada hata yapıyorsun, sen anormalsin, sinir hastasısın. Evet anneciğim, ben sinir hastasıyım. Ben normal değilim. Özür dilerim anneciğim. Hep böyle. Hep yalakalık, hep sabretmeye çalışmışım. Ondan olduğunu fark ettim. Sonrasında dedim ki boş bir odaya geçtim. Anne sen bana çocukluğumda şunları yaptın, bunları yaptın. Ben sana hamileyken kendi hormonlarım normal değilken bile sabretmek zorunda kaldım. İşte sen şunları şunları söyledin bana, ben karşılığını veremedim. Bayağı ağladım. İçimden ne geliyorsa ona öfke sözleri söyledim. Sonra çalışmayı yaptım ve tamamen geçti. Ya dedim geçti ama ilaç kullanmıyorum ama acaba yine de bir doktora gözüksem mi? Aradan 4 ay 5 ay geçti. İlaç kullanmamama rağmen adet kanamam gelmiyor. Her şey normalinde. Yememem gereken o lahanayı, işte turşuları falan yiyorum. Brokoliyi falan. Normalde bunlar bana yasaktı. Turp falan. Ama dedim ki bir gözükeyim. Muğla'ya gittim. Rahatsızlığımı söyledim. Dedi ki bir kür mü uyguladın? Doktor da şaşırdı işin açıkçası. Dedi yo dedim. Barış Muslu'nun dedim tekniklerini uyguladım. Bilmiyorum, heyecanla bekliyorum dedim. Ultrasona soktular. Dedi ki hiçbir şey yok. Ben çok şaşırdım. Raporumu da elime aldım. O gün dedim ki Cansu dedim Barış Muslu. Eşim de inanmıyordu işin açıkçası. Dedi ki bundan sonra ben de okuyacağım artık kitaplarını dedi.